Kar küresiyle kardeşini bulacak demek.
İyi de bu bizim ne işimize yarayacak amca?
Ali karanlıkta bile görebiliyor. Ama söz konusu kardeşi olunca kör oluyor. Ali'yi bu zaafından bitireceğiz. Ama iş Ali'yi öldürmekle bitmiyor. Devlet bunu bizim yanımıza bırakmaz. Hiçbir şekilde bizden kuşkulanmamaları gerek.
Pilot. Bu iş için pilotu kullanacağız. Azmettirici olarak. Ali ile arasındaki husumeti herkes biliyor. Buna herkes inanır.
Neymiş aralarındaki mesele?
Ali mahallesinde uyuşturucu sattırmıyor.
Ali'nin mahallesine pilot için çalışan bir torbacı bulup göndermemiz gerek. Pilotun torbacısını Ali ile takıştırırsak sonra da ikisini öldürüp birbirlerini öldürdüler süsü verebiliriz.
Torbacıyı buldum.
Kim?
Sinan, Sevda'nın kardeşi.
Sen neyin peşindesin Uygar? Sevdiğin kızın kardeşini mi öldürteceksin?
Sevda'nın o herifin leşinden bile nefret etmesini istiyorum amca.
Hepsi tamam da pilot Sinan'ı Ali'nin mahallesine göndermeyi kabul edecek mi?
Orası kolay. Pilotun bana can borcu var. Ben istersem yapacaktır.
İyi.
Uygar, sen hayırdır? Ne oldu? Öldürebildin mi o yarasayı?
Bırakıp gittiğin için öldüremedim pilot.
Uygar, o olanlardan sonra eğer biri hesap soracaksa o benim, sen değil. Ha, sana olan can borcumuzu da unutmuş değiliz ama ilkelerimizden harcayarak borç ödeyeceksek o kurtardığın canın hiçbir değeri kalmaz.
İyi. O zaman senden yapabileceğim bir şey isteyeceğim.
Söyle Uygar.
Sevda'nın kardeşi Sinan'ı Ali'nin mahallesine yollayacaksın. Orada toz satacak.
Ne? O nereden çıktı oğlum şimdi?
Sevda'ya o herifin gerçek yüzünü göstereceğim. Sen yapacak mısın onu söyle.
Yaparız. Yaparız da sen ne tilkilikler peşindesin ben onu anlamadım.
Sen dediğimi yap. Gerisini boş ver.
Tamam. Yaparız. Ama can borcumu ödenmiş kabul ederim ona göre.
Anlaştık.
Uygar, bize düşmez ama sen seni istemeyen o kızı niye istiyorsun? Hayır, içine nasıl sindiriyorsun?
Sen ne sanıyorsun acaba pilot? Böyle olmasını ben mi istedim?
O ne demek lan? Kafana silah dayayan mı var?
Var. Var. Dünyanın en tehlikeli silahı dayalı. Ama kafaya değil. Buraya. Kalbe. Aşk dünyanın en tehlikeli silahıdır. Ben sevdasız yapabilir miyim sanıyorsun pilot?
Yaparsın oğlum, niye yapamıyorsun? Unutursun, olur gider.
Unut deyince unutuluyor mu? Ben sevdayı unutmak için aylarca, yıllarca uğraştım. Her şeyi yaktım, yıktım, kestim, attım. Her şeyi unuttum. Kendi adımı bile. Bir tek sevdayı unutamadım. Unuttuğum her şeyin yerine de yine sevdayı koydum. Ben sevdaya mahkum oldum pilot. Başka hiçbir şey de bilmiyorum. Hiçbir şey de umurumda değil. Hiçbir şey. Şu Sinan'ın işini halledince haber ver.
<laughs> Sevdaya mahkum olmuşmuş. Geri zekalı. Ulan ben ciğerimi tesbih yapar elimde gezerim. Yine de beni istemeyen, yüz vermeyen kızın peşinden koşmam. E erkekliğinde bir gururu var. Değil mi lan Vedat?
Öyle pilot.
Ha? Vedat. Şu işi halledelim. Bu minnet yükünden kurtulalım. Sinan'ı bulunca direkt mekana getirsinler. Biz de gidelim. Hocanın vidalarını iyice sıkalım. Sıkalım da bir daha kayışı koparmasın. Hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.